Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci dönem Fen ve Teknoloji dersi proje ödevi yapmak üzere karşınızda olacağım. Ödevimin konusu herhangi bir deneyi videolu bir şekilde anlatabilmek. Ama bu sefer benim uygulayacağım de deneyin konusu hava basıncının ısıyla etki etkileşimi. E, deneyimizin adı yumurta şişenin içine nasıl girer? E, malzemelerimizi söyleyeyim baştan. Bir adet şişe, bir adet yumurta, e, soyulmuş ve haşlanmış bir yumurta, birkaç adet kibrit, yakmak için kibrit kutusunun kenarı. Ayrıca bir dipnot ekleyelim. E, şişenin şişe ağzının çapı yumurtanın geniş çapından daha küçük olmalı. Yani şekildeki gibi koyduğumda geçmemeli içinden. Ucunda kalmalı. E, bu deneyimizde etkili olan şeyleri söylersek, e, e, deneyimizin konusu madde ve madde yapısının, madde yapısı ünitesinin ısı ve basınç konusundan. Şimdi deneyimizin basamaklarını anlatalım öncelikle. İlk olarak yumurtayı şişenin e, bir adet kibritle yakıyoruz. Ardından bu elimde tuttuğum kibrit destesini bu tek kibritle yakıyoruz. İyice bir alevlendikten sonra e, kibritlerimizi şişemizin içine atıyoruz ve hiç zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde yumurtayı ağzına koyuyoruz. Sonuçta ne oluyor? Bunu deneyin sonunda göreceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi yardım yardım isteyeyim biraz. Teşekkürler. Oo, alevli oldu. Oo, muhteşem. Yumur Oo, muhteşem. Yumurta şişenin içine girdi. İnanılması zor ama güzel. Başardık. Şimdi evet, bu sevinç anından sonra böyle çabuk dönmemin sebebi ne? Kısa kesmeyi düşünmüyorum. Geniş geniş anlatacağım. Bu yumurtanın içeri girebilmesindeki sebep nedir? Hepiniz merak ediyorsunuz. Biraz bilimsel konuşabilirim. Ama anlamayı, eğer basınç nedir bunu anlarsanız eminim anlattığımı çok güzel kavrayabileceksiniz. Şimdi yumurtayı uca koyduğumuzda ve kibritler aşağıda olduğunda kapalı bir alan içinde bir hava bulunmaktadır. Kibrit yandığında ısı enerjisi, kibritin yanmasının sonucunda oluşan ısı, şişenin içinde kapalı bir alan olduğu için basınç yaratır. Şişenin gördüğümüz orta kısımlarında düşük basınç yer alırken yan kısımlarına iler doğru ilerledikçe yüksek basınç olduğunu anlayabiliriz.
Yüksek basınç şişenin dışına ısı enerjisini atmaya çalışırken dışarı çıktıkça yani yumurtayı yumurta e, yumurtayı daraltacaktır ve yumurtayı düşük basınç alanına doğru itecektir. Yani çekecektir. Yumurta bu basınç olayın, bu basınç etkileşiminin sonucunda şişenin içine girecektir ve e, adeta bir vakum etkisi yaratacaktır. Ama yine de bunun temelinde basınç vardır. Bu e, el yapımı şişeli bir elektrik süpürgesi mesela. Elektrik süpürgesinde de vakum var biliyorsunuz. İşte e, bilimsel alanda deneyler yapmak basit aslında. İşte bu kadar kolay. İyi günler.